Merhabalar, zirvemize hoş geldiniz. Ee, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
E, ismim Deniz Kılınç. E, Norm Dijital'de C T O olarak görev yapıyorum. Akademisyenim aynı zamanda, bilgisayar bilimleri profesörüyüm. E, bu şekilde özetle.
Dijitalleşmede özellikle e, son yıllarda gençler e, ne yazık ki e, üst jenerasyon tarafından dijitalleştiği için bazen eleştiriliyorlar. Ama onlar dijital çağın içine doğdular. Siz bu arada kalmış e, gençlik için ne diyeceksiniz?
E, çok haklısınız. Özellikle Covid'le beraber zaten mecburen uzaktan eğitim e, süreci işletildiği için mecburen tabletlerle aslında eğitim aldılar. O süreçlerin içerisinde yer aldılar. Bunları bir avantaja dönüştürmek lazım. Çünkü e, konuyu sadece bu e, dijital tarafta bu tabletleri kullanıp aslında oyun oynamak e, gibi görmemek lazım. Biz biraz öyle gördük. Yani bizim nesil biraz daha öyle olduğu için vakit geçirdiğini düşünüyor. Halbuki orada araştırma yapma, kendini geliştirme ve yirmi birinci yüzyılın beklenen yeteneklerini ve yetkinliklerini kazanmak için aslında birer araç olarak kullanabilirler. Ee, belki burada köprüler eksik, belki yönlendirmeler eksik. Çünkü hem devlet okullarında hem özel okullarda e, mesleklerin üzerine çok gidiliyor ama yetkinliklerin üzerine çok gidiliyor. Ne demek istiyorum? Hepimiz ChatGPT ile beraber aslına bakarsanız yapay zeka kullanıcısı olduk. Yani bir yandan bunu tüketiyoruz. Bu çocukların da bunları tüketmesi lazım. Çünkü en son yapılan e, araştırmalarda iki bin yirmi yedide beklenen en önemli yetkinlikler arasında uyumluluk, çünkü farklı e, toplumdan gelen birçok insanın bir arada çalışması önemli. Farklı teknolojiler, farklı alanlardan gelenler. Diğeri de yapay zeka kullanımı örneğin. Veri okuryazarlığından düşünün, yapay zeka okuryazarlığına döndük. Nasıl yapacaklar?
Yeni meslekler çıktı ortaya.
Evet, yeni meslekler çıktı. Özellikle e, ben de Geleceğin Meslekleri kitabının yazarlarından bir tanesiyim. Şebnem Hocam'la beraber yazdık. Yüzlerce, binlerce yeni meslek var. E bunlar bu dijital araçlar olmadan zaten yapılması mümkün olan şeyler değil, gerçekleştirmesi mümkün olan şeyler değil.
Bu mesleklerden birkaç tanesi mesela sıralar mısınız bize?
Mesela e, siber güvenlik tarafından biraz bahsedelim. Biliyorsunuz Twitter kullanıyoruz, Instagram kullanıyoruz. Karşımıza çıkanların gerçek olup olmadıkları ile ilgili hep şüphelerimiz var. İşte bakıyoruz, profil resmine bakıyoruz, şeye bakıyoruz. Dolayısıyla aslında oradaki e, sanal e, güvenlik tarafında yeni sanal güvenlik uzmanları çıkıyor. Yapay zeka uzmanları, makine öğrenmesi uzmanları var. Karbon ayak izinin takibiyle ilgili uzmanlıklar var. Yani çevre mühendisi diyoruz ya, aslında değişiyor. Bilgisayar mühendisi diyoruz ama değişiyor. Dijital terzi var. Yani siz kendiniz gitmeden e, belirli bir işte kamerada, belirli bir ölçüde üzerinize giydirilerek aslında süreci götürebiliyorsunuz. E, keza e, aynı şekilde e, robot işbirliği. Robotlar bizim iş hayatımızda e, arkadaşımız olacaklar, takım arkadaşlarımız olacaklar. Bu takımların yöneticileri var. Yani onlarca, yüzlerce çok farklı meslek artık e, karşımıza çıkacak.
Yani kullanacaklar bu çocuklar, bu araçları kullanacaklar. Başka şansımız yok yani bizim.
Aslında belki de handikap şudur. E, şu an dönüşüm çağındayız e, ve e, bizim neslimiz arada kalmış bir nesil. Belki bundan bir elli yüz yıl sonra zaten e, çağ teknoloji çağı olmuş olacak, değil mi?
Evet, şöyle üç nesil alıyormuş. üç nesilde bir meslekler tam dönüşüm sağlıyormuş bundan yirmi yıl önce. Şimdi öyle değil. Şu anda beş on senede bir aslına bakarsanız meslekler dönüşmeye başladı. İnsanlar şu anda e, işe alım yapıyorlar fabrikalara. Bu meslek kalmayacak belki. Ya da biz e, üniversitelerde eğitim veriyoruz. Bu çocuklar mezun olacaklar ve beş sene içerisinde belki bambaşka bir e, süreç karşılarına çıkacak. Dolayısıyla aslında bu dönüşüm kaçınılmaz. Ve bu dönüşüm kaçınılmazsa bu araçları da sonuna kadar hem akademiye hem hayatlarına sokmamız lazım. Kontrol, evet, kontrolse kontrol ama üretkenliklerini öldüreceğiz yoksa yani. O üretkenliklerini öldürmememiz, o yetkinlikleri kazandırmamız şart. Öyle görüyorum.
Peki siber güvenlik alanında e, merak ediyorum. E, teknoloji geliştikçe tabii ki avantajları var ama dezavantaj noktalar da var. Mesela güvenlik. Bu nasıl sağlanacak?
Ee, özellikle bu üretken yapay zekaların çıkmasıyla beraber hep Gen A I, üretici yapay zeka, üretken yapay zeka diye konuşuyoruz. Şöyle problemlerle karşılaştık. Olmayan bir kişi gibi davranıp, bir sanal bir kişi yaratıp, işte yüz on sekiz çağrı merkezini arayıp bir vaka bildirebiliyor. O kişinin gerçek olup olmadığını bilemiyoruz.
Diğer sektörlerin
Ee, şeyde Instagram'da yeni bir fenomen çıktı ve ayda beş bin dolar kazanıyor ama böyle birisi yok. Şimdi esas olay burada başlıyor. Yani bu fake, bu sahte hesaplar türemeye başladıysa sahte hesaplar, sahte hayatlar ve sahte süreçler karşımıza çıkıyor. En önemli kısım burada başlıyor. Bunlar gerçek mi değil mi? Dolayısıyla yeni bir şey var. Gene burada yapay zeka devreye girecek. Hep eskiden şunu derdik, hani hastalık çıkar, ilaç çıkar. Şimdi de böyle. Yapay zeka çıkıyor, hastalıklı tarafı var işin. Onun ilacı da gene o tarafta çıkıyor olacak. Ama regülasyonlar, kanuni düzenlemeler bunun için oldukça kıymetli. Biz şu anda o da hem bu devrimi hem bu sessiz devrimi yaşıyoruz. Hem de aslına bakarsanız öğreniyoruz. Öyle bir dönemdeyiz. Dolayısıyla buradaki siber güvenlik tarafında sahtekarlık tespiti e, ya da manipülatif hareketlerin tespitlerini öncelikle belirlemek gerekecek. Burada özel bir alan var. E, Soğuk Savaş'la beraber zaten siber saldırılar çok önemli bir hale almıştı. Şimdi yapay zekanın kendisi siber saldırıyı simüle edebiliyor. Ona karşı da koyabilecek siber savun, siber savunma yapay zekaları geliştiriliyor. Buralarda büyük bir oyun alanı var. Bir kısmı bizim müdahale edemediğimiz, bilmediğimiz devletler nezdinde E, devletlerin e, özel yapay zeka ekipleriyle geliştirenler, bir yandan da tam içinde olduğumuz sosyal medya taraflarında karşımıza çıkanlar, her iki tarafta da oldukça önemli ve burada da gene uzmanlıklara ihtiyacımız olacak.
Aslında mesela Cumhuriyet'in yüzüncü yılında birçok yerde çıktı, birçok kurum yaptı. Atatürk'ün e, sesinden türküler dinledik, e, nutuk dinledik.
Evet. Evet. Evet.
E, aslında bunlar da güzel e, sonuçlar doğurdu.
Evet. Evet. Aynen. Aynen. Ya çok tabii e, benim de karşıma öyle bir proje geldiği için anlatmak isterim.
Gerçekten varmış gibi yani şu an yanınızda.
Evet, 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 aynen. Ee, hem e, onu yani somutlaştırmak diyelim. Ee, elbette her zaman kalbimizde, her zaman bizimle ama somutlaştırmak harika bir şey oldu. Böyle güzellikleri de var tabii ki bu sürecin. E, fakat bunun e, özellikle e, geçmişte yaşamış, ideal olmuş kişilerin somutlaştırması noktasında zaten güzel bir süreç var. Yani e, nasıl diyeyim, orada bir e, amaç belli ama bir de bu amacın dışında olan durumlar var. Mevcut yaşayan ve karar verici olarak sistemin içerisinde yer alan kişiler için üretilenler ve bunların gerçek olup olmadığını bilip bilmemek aslında biraz endişe verici. Ee, kişi gerçekten bunu söyledi mi? Geçen öyle bir e, gene vakayla karşılaşıldı. Finanstan sorumlu yönetim kurulu üyesini şey arıyor, yönetim kurulu başkanı arıyor. Şöyle bir para transferi yap diyor. Çok yüksek miktarda. Yapamam diyor. Görmem lazım sizi diyor. Karşı yönetim kurulundaki yönetim kurulu başkanı ve diğer üyeleriyle beraber görüntü üretmişler. Videolu görüntü yaptıkları hissiyatı verip ha tamam o zaman deyip o parayı oradan oraya transfer ediyor. Çok tehlikeli. Yani enteresan bir örnek ama maalesef buralarda dikkat etmek gerekiyor. Ee, sanat yönü her zaman çok desteklenmeli. Ee, çünkü e, ben e, Orhan Veli'nin, Nazım Hikmet'in yaklaşımıyla bir kitap okuyabiliyorum şu anda. Yani onların şiir tarzıyla kitap yaz, yazabilirim, verebilirim veya onların tarzlarını resimlere yansıtabilirim. Bunlar mükemmel şeyler baktığımızda. Ticarileşir, ticarileşmez ayrı bir konu. Her şey o anlamda ticarileşmek zorunda değil. Ama işin gene dediğim gibi e, güvenlik boyutunda böyle farklı bir nokta var. Oralarda önlemler alınması, regülasyonlar çıkması mutlaka gerekiyor.
Çok konuşacağımız başlık var demek ki. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.